Sohbetin kurallarına dair. Dünyanın geçici mülkü, huzurlu ve rahat bir ömür sürmek içindir. Ömür, mal, mülk biriktirmek için verilmemiştir. Hem yiyen hem de eken bahtiyardır bu dünyada. Kazandığını yiyemeden bırakıp giden akılsızdır. Ömrünü mal biriktirmekle geçiren, sahip olduklarını yemediği gibi düşkünlere ve yoksullara da vermeyenin cenaze namazını kılma. Musa aleyhisselam Karun'a, Allah'ın sana bağışladığını sen de düşkünlere bağışla demişti. Karun kulak vermedi buna. Nasıl bir belaya uğradığını biliyorsunuz. Altın ve gümüşle hayır kazanmayan kendisine fenalık etmiş sayılır. Dünya malından yararlanmak istiyorsan cömert ve kerim olmalısın. Arap atasözü şöyle der: Cömertlik yapana yarar sağlar. Bu yüzden verince minnet altında bırakma yoksulu. Lütuf ve cömertlik ağacının dalları arşın en yücesine erişir. Başa kakarak lütufta bulunan kerem ağacının köklerine balta vurmuş demektir. Hayır kazanınca şükret. Allah'ın lütfu sana yol göstermiştir. Kazanıp harcamayan ve bildiklerini yaşamayan zarardadır. Amelsiz ilim fayda etmez. İlmi amele dönüştürmeyen ne kadar alim olursa olsun boştur. Kitap taşıyıcısıdır o. Sırtındakinin kitap mı yoksa odun mu olduğundan habersizdir. İlim, dini beslemek içindir. Dünyayı yemek için değil. Kötülükten kaçınmayan alim, elinde çıra tutan köre benzer. Çevresini aydınlatır fakat kendisine bir yararı olmaz. Ülke akıllı insanlarla süslenir. Din alimlerle olgunlaşır. İşletilmeyen mal, münazarasız ilim ve siyasetsiz saltanat olmaz. Kötülere acıma, iyilere zulmetmiş olursun. Zalimi affetmek, mazlumlara haksızlıktır.
Kötülük için can atanı kollarsan, zulmüne seni de ortak etmeye çalışır. Sultanların dostluğuna ve çocukların ses güzelliğine aldanma. İlki şüpheyle, ikincisi rüyayla değişebilir. Çok dostu olan sevgiliye kapılma. Yüreğini tutsak etmiş olursun. Dostlar arasında sırları açığa vurma. Güvendiğin dağlara kar yağabilir. Dost sandığın düşman çıkabilir sonra. Hasmına çok zarar verme. Bir gün devran döner, düşmanın dost olur. Sırrın sır olarak kalmasını diliyorsan kimseye açma. Sırların dosttan dosta açıklanması ve dillere düşmesi her an mümkündür. İçindeki sır senin tutsağınken açığa çıkınca sen onun esiri olabilirsin. Suyu baştan bağlamalı. Çoğalır ve nehre dönüşürse artık önüne geçilemez. Zayıf düşman sana boyun eğerse safça inanma. Zaman kazanmak ve güçlenerek sana saldırmak için yapıyordur bunu. Dostun dostluğuna güvenilmezken düşmanın dostluğuna nasıl bel bağlanabilir? Hasmını küçük görmek daima tehlikelidir. Ateş, ateştir. Büyüğü küçüğü olmaz. Büyük yangınlar küçük bir kıvılcımdan doğar. Bir kez parlayınca ateş artık önüne geçilmez. Düşmanı öldürmek mümkün iken öldür, durma. Bir gün dost olabileceğini düşünerek konuş düşmanınla. Sonradan utanacağın bir şey söyleme hasmına. Kavga ateş gibidir. Söz taşıyıcı, oduncudur. Ateşi büyütmek için didinip durur. Ey akıllı kişi! Düşmanlarınla düşüp kalkana dikkat et. Kararsız kaldığında ehveni şerri seç. Seçimin adil olsun. İyiliği kötülüğüne bir üstün geleni tercih etmeli. Sana karşı sevgi ve yumuşaklıkla yaklaşana sen de sevgiyle cevap ver. Parayla elde edebileceğin bir şey için canını tehlikeye atmak akıl kârı değildir. Hileli araçların en sonuncusu kılıçtır. Çareler tükenince kılıç kınından çıkabilir. Düşmanın güçsüzlüğüne karşı acıma hissine kapılma. Bir gün güçlenir ve sana asla merhamet etmez. Aciz düşmana karşı kibirlenmek de yanlıştır.
İliksiz kemik, gömleksiz insan yoktur. Kötüyü yok eden, kötülüğü yok etmiş gibidir. İnsanları kötünün belasından kurtaran, daima sevgi ve saygıyla anılır. Herkes Sadi gibi düşünseydi, dünya düzelirdi. İnsanları inciten ve eziyet edene acınmaz. Yılan gibi zehirlemekten lezzet alana merhamet, insanlara kötülük etmektir. Düşmana kulak vermeli. Fakat dediğini yapmamalı. Gereğinden fazla kızgınlık nefrete neden olur. Abartılı yumuşaklık da yanlıştır. Ne başkalarını bezdirecek kadar sert, ne de fazla cesaretlendirecek kadar yumuşak ol. Akıllı kişi kendisini başkalarından üstün görmez, bencillik yapmaz. Bir çoban babasından nasihat istemişti. İyilikte bulun, dedi babası. Fakat dişleri keskin kurda yenilecek kadar değil. Bilgisiz ve öfkeli sultan ile ilimden nasipsiz cahil sofu daima tehlikelidir. Allah'ın şeriatına uymayan padişah ülke iradesine geçmemeli. Dostlarının güvenini yitirecek ölçüde öfkeli olmamalıdır padişah. Kızgınlık ateşi önce sahibini yakar. Topraktan yaratılan insana gurur yakışmaz. Toprak gibi alçak gönüllü olmalı. Bir zamanlar Beylekan'da bir dindara rastlamış ve beni eğitmesini istemiştim. Git, dedi bana, ya toprak gibi dayanıklı ol ya da bildiklerini unut, toprağa göm onları. Kötü huylu kendinin tutsağıdır. Dünyanın bir ucuna da gitse kötülükten başını kurtaramaz. Düşman ordusunda anlaşmazlık çıkınca sevin. Onların birliği senin aleyhinedir. Hilesi tükenen düşman, iyilik ve dostluk gösterisinde bulunur. Buna asla kanma. Dost görünen düşmanın kötülüğünü sana kimse yapamaz. Yılanın başını düşman eliyle ez. Savaşta güçsüz görünen düşmana karşı gafil olma. Çaresi tükenen, canı burnuna gelen bir anda arslan kesilebilir. Bir insana acı verecek haberi taşıma. Ey bülbül! Bahar muştuları getir bize. Uğursuzluğu baykuşa bırak. Elinde kesin delil olmadan hiç kimse hakkında hainlik iddiasında bulunma. Etkili konuş. Kendi düşüncesini benimsetmek için nasihatte bulunan nasihate muhtaçtır.
Düşmanın yalanına kanma. Yüzüne karşı övgüde bulunandan uzak dur. Tenkit insanı geliştirir. Kusurları yüzüne karşı söylenmeyen korksun. İnsanı doğru düşünmeye tenkit yöneltir. Cahilin övgüsüne kulak veren aptaldır. Herkese kendi aklı yüce görünür. Kimse ayranım ekşi demez. Hırs yokluğa neden olur. Dünyaya sahip olsa doymaz açgözlü kimse. Bulduğuyla yetinen ise bir lokmayla doyar. Babam ölüm anında şöyle nasihatte bulunmuştu. Şehvet ateşinden koru kendini. Cehennem gibidir o. Yarın ona dayanamam diyorsan, bugün şehvetten uzak dur. Güçlü anında iyilik yapan, zor zamanda iyilik bulur. İnsanlara acı çektirenin vay haline. Yarın bir belaya uğradığında kimse uğramaz yanına. Dünya iki yokluk arasındaki varlıktır. Ruh bir soluğun korumasındadır. Dini dünyaya değişmek aptallıktır. Allah kutsal kitapta, ey insanoğulları, ben size şeytana tapmayın diye buyrukta bulunmadım mı? O kuşkusuz sizin düşmanınızdır buyuruyor. Düşmanın hilesiyle yeminini bozdun. Kimden uzaklaştın? Kime yanaştın? Aç gözünü. Allah'a gerçek kul olanı şeytan yanıltamaz. Padişah da iflas edenlerle başa çıkamaz. Açlıktan öleceğini bilsen, namaz kılmayana borç verme. Allah'a borcunu ödemeyen, sana olan borcunu öder mi? Aceleci olma. Şark'ta toprağı yoğurur ve kırk yılda bir çini yaparlardı. Oysa Bağdat'ta günde yüz kase imal edilirdi. Çabuk yapılanın geniş zamandakine nispeti olur mu? Yumurtadan çıkan civciv hemen yiyecek tane arar. Oysa insan henüz bebekken akıl ve bilinçten yoksundur. Böyle olmasına rağmen piliç doğduğu gibi kalır, bilinç kazanamaz. İnsan yavrusu büyüdükçe gelişir, olgunlaşır.
Her yerde bol miktarda bulunan cam değersizdir. Fakat az bulunan lal kıymetli bir taştır. Sabır her kapıyı açan bir anahtardır. Çölde ağır ağır yürüyen bir adamın soluk soluğa koşanı geçtiğini gördüm. Rüzgar kanatlı at koşamaz oldu. Deveci yolu tamamladı. Cahil için susmaktan daha değerli bir şey olamaz. Bunu bilseydi zaten cahil denmezdi ona. Bilgin ve görgün yoksa mümkün olduğunca konuşma. İnsanı dili rezil eder. İçsiz cevizi ise hafifliği. Aptal bir adam eşeğe konuşma öğretmeye kalkıştı ve bu uğurda ömrünü harcadı. Bir gün alim bir kişi rastladı ona. Vazgeç bu sevdadan, dedi. İnsanlar seninle alay ediyor. Hayvana konuşma öğretemezsin. Ondan susmayı öğren. Bu senin için daha hayırlıdır. Düşünmeden konuşan çok hata yapar. İnsana yaraşır bir üslup ve doğrulukta konuşamıyorsan, hayvan gibi susmayı tercih et. Kötülerle birlikte olan iyilik bulamaz. İnsanların gizli kusurlarını açığa vurma. Hem onları rezil etmiş olursun, hem de kendi güvenirliliğini yitirirsin. İlme ulaşıp onunla amel etmeyen, çift sürüp tohum ekmeyene benzer. İstek duymadan kullukta bulunulmaz. İçsiz kabuk gibidir arzusuz ibadet. Çenesi güçlü olanın işi sağlam değildir. Çarşaf altında endam ve yüz güzel sanılır. Fakat çarşaf açılıp içi görününce çirkinin çirkini çıkabilir karşına. Tüm geceler kadir olsaydı değeri olmazdı. Bütün taşlar bedehşan lali olsaydı, lal ile taşın değeri aynı olurdu. Görünümü güzel olanın kişiliği de güzel olmayabilir. Asıl olan ahlaktır. Beden ve dış görünüş değil. Hal ve davranışlarından insanın içi okunabilir. Lakin kimsenin iç durumundan emin olma. Kimseye kanma. Çünkü ahlaki düşkünlük kolay kolay anlaşılmaz.
Büyüklerle uğraşan kendi kendini yok eder. Kibirlenme. Kendini büyük görüyorsun. Doğru söylüyorlar. Şaşı olan biri iki görürmüş. Koçla toslanan alnını parçalar. Arslana pençe, kılıca yumruk atmak akıl kârı değildir. Sarhoşla kavga etme. Ona karşı yiğitlenme. Güçlünün karşısında elini koltuğuna koy. Güçsüz güçlüye karşı durursa düşmanına kendini yok etmesi için yardım etmiş sayılır. Gölgelerde beslenen, naz ve niyazla büyütülen bir kişinin kahramanlarla cenge çıkması mümkün mü? Demir pençeliyle kavgaya girme. Nasihat dinlemeyen insanların yakınmalarına hazır olsun. Kulağına nasihat girmeyen sızlanmalara ses çıkarmamalı. İlim ve yetenekle başa çıkamadığını arkadan çekiştirme. Güçsüz kıskanç yüze karşı bir şey söylemeyince gıybete yeltenir. Açlık sıkıntısı olmasaydı kuş tuzağa düşmezdi. Alimler yavaş yavaş, dindarlar yarı aç, yarı tok, sufiler ölmeyecek kadar, gençler tabağı bitirinceye dek, yaşlılar terleyinceye değin yerler. Kalenderler ise sofrada ne var ne yok silip süpürürler. Midesine düşkün olanın gözüne uyku girmez. İflas etmişlere cömertlik yapmak günahtır. Keskin dişli kaplana acıyan koyuna zulmetmiş olur. Düşmanı öldürmeyen kendine fenalık eder. Alim cahille düşüp kalkarsa onlardan saygı ve ilgi bekliyor demektir. Cahil bir kimse çenesinin güçlü oluşuyla alime üstün gelirse buna şaşma. O değerli bir inciyi kıran taş gibidir. Kargayla aynı kafese konulan bülbül dilini yitirir. Altın kaseyi kıran taş ne kendi değerini yükseltir ne de altının kıymeti düşer. Cahillerin katında alimin sözüne önem verilmemesine şaşırma. Davul gürültüsü kopuz inleyişini bastırabilir. Sarımsağın pis ve keskin kokusu miske baskın çıkar. Bağırarak konuşan cerbezeci bir cahil, alimi yenince diklendi. Hicazkârdan çıkan bir ezginin davul gürültüsünden duyulmayacağını bilmiyordu.
Mücevher pisliğe düşse de değerinden bir şey yitirmez. Toz göğe yükselse de kıymetsizdir. Eğitilmeyen yeteneğe yazık. Yeteneksizi eğitmeye çalışmak boşa vakit harcamaktır. Şekerin değeri kamıştan gelmez. Kendi tabiatı gereği güzeldir şeker. Nuh peygamberin oğlu Kenan'ın değeri babasına nispetle ortaya çıkmadı. Hünerin varsa göster. Soyunla övünme. Gül dikenden, İbrahim ise Azer'den doğmuştur. Misk daima kokar. Attarın her misk dediği olmayabilir. Alim ıtriyatçı tablası gibidir. Sesi çıkmaz. Lakin değerini ve yeteneğini gösterir. Cahil davula benzer. Gümler. Oysa içi boştur. Cahillerin arasındaki alime dair bir mesele anlatılır. Körler arasında bir dilsiz, dinsizlerin ortasında bir kutsal kitap.